Sarıkamış şehitlerimizi saygı
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın hazırladığı Dijital Gösterim Merkezi, Ekim ayından bu yana Şanlıurfa'da hizmet veriyor.
yerdeyken şimdi son gücüyle geçiyor bu dağlardan. Bu acımasız
Her gün onlarca ziyaretçinin uğramış olduğu Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dijital Çadırı, milli, tarihi, kültürel ve bilimsel zenginliklerimizi vatandaşın hizmetine sunuyor.
Arkamızda görmüş olduğunuz tuval 287 parçadan oluşmakta ve 15 Temmuz'da şehit olan 251 vatandaşın Türkçe ve Osmanlıca isimleri yer almakta. Tuvali ise Suriyeli bir vatandaş Türkiye'ye olan vefa borcundan dolayı yapmış.
Merkezlerde 360 derece görsel deneyim alanının yanı sıra hologram ve 3D haritalama gibi tekniklerle hazırlanan düşünsel ve sanatsal anlatımlar da yer alıyor.
Gelmesiyle birlikte her alanda olduğu gibi maden alanında da.
Dijital Gösterim Merkezi'nde sergilenen gösterimler, özellikle gençlerde milli birlik ruhunun pekiştirilmesi, toplumsal hafızanın canlı tutulması, kültür ve medeniyet değerlerimizin yeni nesillere taşınması noktasında büyük önem arz ediyor.
Her ay gelip tekrardan ziyaret edebilirsiniz. İzleyicilerimiz.
Ülkede her ay öne çıkan gündem maddelerini, önemli günleri, yıl dönümleri ve konuları aylık periyotlarda ele alan Dijital Gösterim Merkezi'nde şu an Sarıkamış Destanı'nın sinevizyon gösterisi yer alıyor.
ve sıcak bir yuva, soğuk bir hatırayla beyazlara gömülür.
4 farklı alandan oluşan çadır hologram ve tuval gösterisiyle son buluyor.
Hatırayla beyazlara gömülür.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı çadırı haftanın 6 günü olmak üzere saat 10 ve 19 aralarında ziyaretçilerini bekliyor.
Buruk vedaları fısıldar.